Bir düz var. Orada da varsa vardır Mehmet. Oraya bakacağız da ondan sonra ileride var bir yol. Oraya bakacağız, ondan sonra geliriz eve. Ne kadar oluyor ya arabanın sesi. Tekerleri söksün de öyle değiştireceğim ben amortisörleri.
Alayım mı?
Al al. Bak bura anam. Mehmet bir bak. Bak, bak buraya bak bir. Bak bak buraya bak. Bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Ondan sonra bak. Hey bak.
Uf uf uf.
Şuraya bak. Şurada var bak kaç tane var bak şuraya bak araya bak şuraya. Bak. Şuraya bak anam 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 şuraya bak.
Önünde de var bak.
Şurada bak.
Önünde var, önünde. Küçük var bir tane önünde.
Hani ya göremedim.
Bak değneğin ucunda.
Ha şurada bak bak burada var. Burada var.
Abo.
Şuraya bak.
Maşallah kuzu
Ne onlar şuna da çökmen. Bakayım adam ya.
kuzukulak. Bazı yerlerde ekşi baba diyorlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
Peki.
Bak önünde de var baba şurada. Bak.
Hani?
Te orada da var.
Göremedim lan.
Bak. Şurada az daha git yukarı bak bak. Kayanın dibine bak. Yukarı. Bak değneğini yukarı çıkar. Yukarı. Heh.
Gördüm.
Allah.
Bu olayına bir denk geldim, bir sürü denk geldi.
Şimdi.
Gelmedim hiç. Ben bilmiyorum.
Şurada da var. Of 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 of. Şunlara bak.
Zaten işte.
Burası çevrili Şakir'e.
Kaplumbağa ters dönmüş herhalde. Burada ölmüş. İçi boş. İçi boş. Evet. Herhalde yukarıdan yuvarlandı. Kaldı böyle. Babamın hızına yetişemiyorum. Aramızda 25 yaştan fazla var herhalde. Adam koşuyor. Ben nefesim kesiliyor. Alışık dağlara. Arabanın yanına vardı bile. Şöyle. Araba bak orada. Şurada. Dağ bayır demiyor. Hızına yetişilmiyor. 25 yaş. Demek ki doğaya alışık olan insanlar.
Yandan inme düşecek şimdi aşağıya yani şöyle git.
Tamam. Bunlar da video çekeceğiz. <laughs> Erken düşmeyelim de. Kapatıyorum.
Ben o kadar geldim bu çeşmeyi göremedim burada.
Çamdan aldım. Çam kavuğu. Evet.
Ha çeşme bayağı su yaptı bak.
Doğanın bereketi kuzukulak.
Al evet, al bak çeşme orada.
Yaklaşık 4 saatten beri ormanlardayız. Babam yorulmadı. Ben yoruldum. Doğanın bereketi. Kuzu göbeklerimiz. Bağla. Adaçayı. Kuzu kulağı. Ekşi baba.
Topla.
Ha?
Topla.
Toplayayım diyorum.
Topla topla. Ben öbür taraftakileri alıyorum.
Al ileri tut da oradakileri topla hepsini. Bak. Evet. Şuraya atayım hepsini de toplarım sonra ben onu.
Evet, kuzu göbekleri.
Gördün mü?
Gördüm.
Bak.
Babam şuradan yoldan geçerken gördü bunları. Ben dibinde gördüm. Of, orada da baya büyükler var.
Var burada da yok.
Ben öbür taraftakileri alıyorum madem.
Ötekileri al oradakileri al da sen bunları al burada. Ben hepsini atayım buraya.
Şunlara. Buralardakiler küçük küçük.
Ha?
Alayım mı?
Al al. Bak buraya anam. Evet bir bak. Bir bak bir buraya bak bir. Bak bak buraya bak. Bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Ondan sonra bak. Hey bak. Şuraya bak.
Uf uf uf.
Şurada var bak kaç tane var bak şuraya bak araya bak şuraya. Bak. Şuraya bak anam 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 şuraya bak.
Önünde de var bak.
Şurada bak.
Önünde var, önünde. Küçük var bir tane önünde.
Hani ya göremedim.
Bak değneğin ucunda.
Ha şurada bak bak burada var burada var.
Abo.
Şuraya bak.
Maşallah. Kuzu. Siz buralara nereden geldiniz? Aman da aman. Burada var bir tane. Allah Allah. Sen buralara nereden geldin? Oo. Keçi memesi diyorlarmış. Babamdan öğrendim. Şöyle kökleri şu şekilde yeniyormuş soyulup. Şöyle kökleri var. Böyle yeniyormuş çiğdem gibi. Evet, şu an yiyorum, tadıyorum. Evet, çiğdem, dağdaki çiğdemlerle hemen hemen aynı, daha önce tatmıştım. Tat olarak güzel. Güzel bir tadı var. Ot severler biliyordur.
Bu otlara da tavşanekmeği dönüyormuş. Bunlar da yeniyor, babam öyle dedi. İlk defa tadıyorum. Tadı fena değil. Yani bir kuzu kulağı bağlayı tercih ederim. Kazaya. Gerdeme pardon. Gerdeme değil mi babam? Kazaya değil.
Yerde mi bunlar, yerde mi?
Gerdeme. Kazaya da var mı burada?
Yok. Burada kazaya yok.
Benim kazaya alerjim varmış.
Ya olmaz aslında, sana acayip olur mu ya? Neyse.
Doktor öyle dedi.
İlginç şey ya doktor. Kazaya biliyor musun doktor?
Ne bileyim ben. Test yapıyorlar ya.
Ha?
Test yapıyorlar. Ormanların altının üstüne. Bir de bunun tadına bakalım.
Ben buraları böyle şey yaparım, kapa duruyordum üstlerine çırpı alıyla atıyorlar anasını satayım, hayvanlara yediriyor. Hayvan varmış yiyecek kadar da. Yiyor mu diyor?
Şöyle bir yiyeyim bakalım.
Ya bir şey yapmaz ya.
Test edeyim.
İçine toprak taş dolduracak. Ha? Nerede bilmem ne. Türkiye'ne böyle yani. İyi bakalım. Görüşürüz hadi bakalım hadi.
Evet, çok güzel saksı toprağı olur. Çam kabuklarından.
Yarın Naviz gelir, Naviz de beni de götürür bacım. Bilmiyorum bakalım onlar ne götürür.
Evet, şimdi bu sudan içeceğim.
Ben yine çekiyoruz, ben şundan çok.
Baya varmış burada.
He?
Baya varmış burada.
Hı. Ha. Bak. 3 kilo.
Evet, kısa günün kârı 3 kilo.
Birer buçuk kilo bulursun işte ya. Benim ne kadar? Birer buçuk kilo ancak Mehmet. Birer buçuk kilo.
Evet.
İstiyorsan al.
3 saatte kaç kilometre yol gezmişiz baba?
8 kilometre gezdik herhalde ya.
Arabayı bıraktık 8 kilometre yürüyerek dağlarda. 3-4 saat oldu herhalde geleli.
14.864 adım atmışız. 100 metre daha olsa tam 8 kilometre.
8 kilometre yol kat etmişiz yürüyerek. Çizmeler. Evet.
Lan.
Dönüş yolu.